İstanbul bu sabah erken saatlerde kaçak mültecileri taşıyan bir teknenin batması sonucu kıyılarına vuran cesetlerle güne uyandı. Sahil koruma ekipleri ve deniz polisi umut tacirlerinin sebep olduğu bu insanlık dramında şu ana kadar içinde çocukların da bulunduğu 48 cesede ulaştı. Batık tekneyle ilgili enkaz aramaları sürüyorken olayda kaç kişinin can verdiği ve kazadan kurtulan olup olmadığıysa hala bilinmiyor.
Baba, yeni evimiz burası mı?
Yok kızım. Burası değil.
O zaman neresi? Baba, karnım çok acıktı.
Yarın sana güzel şeyler yedireceğim. Tamam kızım. Merak etme.
Baba, çok üşüyorum.
Birazdan çıkarız. Odun toplarız. Beraber ateş yakarız. Isınırız o vakit, tamam kızım?
Baba, annem de yattığı yerde üşüyor mudur?
Annenin melekleri vardır kızım. Üşürse melekleri onu ısıtır. Hem cennet soğuk olmaz ki.
Baba, bana bir masal anlatır mısın?
Anlatırım kızım. Çok uzaklarda sıcacık bir aile varmış.
Alo, kaptan.
Söyle Sansar.
Kaptan, burada birileri var. Sizin bu tekneden kurtulanlar olabilir. Çınarlı köyünün dışındaki eski hayvan barınağında saklanıyorlar.
Kaç kişi var lan orada?
Bir adam var, bir de ufak bir kız var. Başka da kimseyi görmedim.
Bizden birileri gelene kadar sakın ayrılma oradan. Çocukları hemen gönderiyorum. Gözün üzerlerinde olsun.
İçeride mi?
He, orada.
Tamam, sen kaybol.
Sizi kim gönderdi?
Dur! Vurma, yapma! Dur söyleyeceğim.
Kim?
Bu abi kim baba?
O abi bizim kurtarıcımız kızım. Kahramanımız.
Senin adın ne?
Havva.
Ne kadar güzel bir isim.
Babam kahraman olduğunu söyledi.
Asıl kahraman senin baban. Bir çocuğun babası yanındaysa başka bir kahramana ihtiyacı olmaz ki.
Senin baban da mı kahraman?
Evet. Benim babam da kahramandı.
Bak annem orada yatıyor. Babam meleklerin onu ısıttığını söyledi.
Baban doğruyu söylemiş. Aferin sana Havva. Bir yere ayrılmayın. Destek gelecek.
Allah razı olsun beyim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.